Anne! Anne bak, artık iyi çocuklar gibi okula gitmek için hazırım ben de.
Aferin sana oğlum. Ama bugün maalesef okula gitmeyeceğiz.
Neden?
Biliyorsun Anş. Bu ara evde çok misafir vardı. Bu yüzden bütün arabalar onları bırakmak için istasyona gitti. Bizi okula bırakacak araba kalmadı.
Yalan söylüyorsun değil mi anne? Palak ve Payal arabayla okula gittiler. Anne, yeni babam çok kötü bir adam. Önce beni azarladı. Sonra da beni okula götürmek için araba bırakmadı.
İyi ama bunda yeni babanın hiçbir suçu yok. Evde bu kadar araba olmasına rağmen bunun yetmeyeceğini o da bilmiyordu, inan bana. Yoksa seni çoktan okula göndermiş olurdu Anş.
Peki neden benden özür dilemedi anne?
Çünkü hatalı olan sendin. O şekilde davranmamalıydın. Gerçekten kötü bir çocuk oldun. Biliyorsun, yeni baban iyi çocukları çok seviyor. O yüzden onun yanında lütfen böyle yaramazlıklar yapma. Akşam işten eve döndüğünde ona çok iyi davranmaya çalış. Böylece o da vay canına, Anş çok iyi bir çocukmuş der ve bir daha seni azarlamaz. Ve biliyor musun? Dünyada herkes iyi çocukları sever. Ve bu yüzden Tanrı her zaman onlara yardım eder.
Yalan söylüyorsun. İyi bir çocuk olarak okula gitmek için hazırlanmıştım ben. Peki niye şimdi okuluma gidemiyorum anne?
Ram Dulari, delirdin mi? Pazara gidiyorsun ama parayı kim ödeyecek? Parayı yanıma almayı unutmuşum. Evet. Para.
Bayram Dulari?
Evet yenge, bir şey mi söyleyecektin?
Evet, bu motor senin mi?
Ne dediğinin farkında mısın yenge? Hayır, benim motorum değil. Beyefendi onu bana getir götür işlerini yapmam için vermişti.
Peki senden onu ödünç alabilir miyim? Çünkü Anş'ı okula bırakmam gerekiyor.
İyi de buna ne gerek var?
Motorla mı götüreceksin? Ama evde bir sürü araba var. Oho, tabii ya, nasıl da unuttum. Düğüne gelen konuklar bugün gidiyordu. Bütün arabalar onları istasyona bırakmaya gitmiş olmalı. İyi ama yenge, neden Yaş abiyi arayıp durumu anlatmıyorsun ki? Bu sorunu mutlaka çözecektir. Anş'ı okula bırakması için sana hemen bir araba gönderir.
Hayır hayır. Yaş bana bir araba gönderene kadar Anş okula tamamen geç kalmış olur. Eğer yapacak bir işin yoksa motoru ödünç alabilir miyim?
Tabii, nasıl istersen. İşte anahtarlar.
Teşekkür ederim.
Ben de diğer işlerimi yapayım.
Gördün mü? Annen ne demişti? Tanrı her zaman iyi çocuklara yardım eder. Bak işte Tanrı sana yardım etti. Şimdi söyle bakalım. Bundan böyle herkese nasıl davranacaksın?
İyi bir çocuk gibi davranacağım.
Hadi çabuk okula gidelim yoksa geç kalacağız, gel. Gidelim mi Ayş?
Evet anne, gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.